Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Granny dört oynuyoruz. Ee, oyundaki gizli bir silahı bulacağız. Şimdi başlayalım. Easy, Easy'de oynayacağım. Şu şunları kapatalım. Dede ile falan oynayalım işte. Zaten sadece şeyi göstereceğiz. Buraya geçiyorum. Day one. Hemen başlasın. Old Key ile açılıyor arkadaşlar. O gizli silahın yeri. Ben şu sensitivity'yi bir düşüreyim. Hemen gidelim. Eşyalar çok iyi çıkmıyor şu an. Çok kötü. Attım bunu buraya. O gitsin. Granny gitsin. Buradan bakayım ben. Geliyor mu? Oo, kim bilir nerede. Kitabı ver. Bir şey yok. Granny.
Do you want to play hide and seek?
Tamam. Bir saniye. Bu Granny geldi diye korktum. Abi hiçbir şey mi çıkmaz? Şaka mısın? Tamam.
Abi hiçbir şey yok mu cidden? Şaka maka. Sadece o gizli şeyi gösterecektim. Abi şaka mısın? Oho. Uzadı da uzadı. Arkadaşlar ben oyunu bitirmeyeceğim. Sadece e, size o gizli silahı göstereceğim. Acaba neredeler? Lever. E güzel. E tamam abi. Tamam, nice. Güzel. Bitirebilirsek bitirmeye çalışırım. Hadi bakalım. Pat okey. İşime yaramaz. Arabadan da kaçabilirim aslında. Ama en kısa ıı, şey olduğu için kapı. Ama bakacağız işte. Hangisinden kaçabilirsek. Aç şurayı kanka. Tamam. Bizim elmas olan yeri açtık. Go. Go abicim, go go go. Abi döndük dolaştık. Hadi.
I see you.
Dedecik. Git dede. Kapattım yüzüne dedenin. Burayı da kapattım. Burayı da.
Do you want to play?
No. Kral bir de seninle mi uğraşacağım ya? Ya yapma be. Git, <laughs> beni görür mü acaba burada?
O gelme. Geç. Görmedi lan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kör Granny ile. <laughs> Oğlum ne körmüşsün be Granny'cik ya. Neyse körlüğüne kendine sakla, ne diyeyim. Evet. Bize lazım olan parça burada. Aldım gidiyorum. Nice. Hadi bakalım. Oha bu ne? Woo. Dede aşağıda değildir inşallah. Hadi. Evet, açıldı kapımız. Old key. Arkadaşlar şimdi çok iyi izleyin. Yani iyi izlemenize gerek yok da yani izleyin sadece. Ee, şimdi hop. Bakın. Silahımız. Abi on numara silah ya. Gel şimdi bir tane vuracağım. Yani nasıl diyeyim size, Antarktika'ya gidecek adam. Antarktika'ya. Nerede bu? Oho. Oo, daha gelmemiş gibi. Granny nerede İstesem gelmez. İstemesem de gelir. Tak. Evet. Arkadaşlar. Lan dede. Woo! Uçtular. Uçtu maşallah. Uçtu uçtu. Babalar sözünü tutar. Ağzında lafını yutar. Bizimle oynamak mı? Tamam tamam şaka yaptım. Ee, başlayalım. Şimdi bunu alacağız. Yukarıya getireceğiz. Açacağız. Hammer aşağıda. Hammer burada. Hammer burada. Wow. Neyse buradan bir şey çıkarsa. Bendel, Hender, Fendel. Bir şey çıkarsa oyunu bitirebiliriz yani. Demem. Granny burada doğmuyordur inşallah. Nosferatu diye bir kardeşimiz burada doğuyor. Hemen. Ha, dolu zaten. Gel bir tane vurayım. Karkey mi? Allah aşkına verdiğin şeye bakar mısın ya? Eh adamı. Abi. Neyse kalsın bu burada. Bir tane vurdum. Bas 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 bas. Üf lazım. Bendel kalıyor sadece. Nasıl bir isimse artık. Hand yo Bendel mıydı neydi? Bir şeydi, öyle bir şeydi ya. Boş ver. Oh, oh. Oh my god. Şu ne oluyor lan? Artık her şey için çok geç.
I see you.
Ya görmüyorsun, yalan atma lan. Yalancı. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kim daha güçlüymüş şimdi göreceğiz. At bunu buraya. Koş yukarıya. Ver bakayım. Aha. Aynen aha. Hazırım komutanım. Buyurun. Huu. Lan. Yakıyoruz. Yakıyoruz. At bunu şimdi. Zaten iki dakika yoklar. <laughs> Basit. Ha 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 ha. Bunu alamıyorum bazen ya. Çok gıcık. Tamam. Aç bunu. Burayla iş bitti. Burası gizli oda arkadaşlar. Burası old key ile. İlk başta e, odadan çıkmak için verilen e, anahtarla açılıyor. Yani door is locked diyecek size. Siz de gidip old key ile açacaksınız orayı. Oradan gizli bir silah çıkacak. Öküz gibi. Haberiniz olsun. Yani biraz dikkatli kullanın derim. Neyse. Evet. Arkadaşlar bu arada e, Granny Remake'i yükledim. Speedrun yaptım biliyorsunuz. Yani izlediyseniz. iki dakika dokuz saniyede Granny Remake'i bitirdim. Ee, tabi seed'le bitirdim. Evet. Yani yoksa öyle hemen hızlı bitiremem. Bence çoğu kişi öyle yapıyordur. Neyse. İşte yaptım. Bugün de iki tane e, video attım. At lan. Düş kanka. Tın tın. Bazı yerlerde zor çıkıyor. Ver kardeş. Kardeş. Tamam. Batarya mı? Abi git ya. Aha.
Şuraya saklanacağım. Görmedi lan. Ehe, kaçtım. Basitmiş lo. Aferin dede. Hiçbir şey mi? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Nereden gördün dede? Dede! Abi gidin. Anca gülsen zaten. <laughs> Dede!
Do you want to play hide and seek?
No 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 no. Dede bak sal beni. Ne oldu lan? Aha. Gel lan.
I see you.
Tak. Ben seni see you. Al. Aferin Granny'cik. İki minutes. Yoksunuz. Minutes. Tornavida ile aşağıda bir şey açılıyordu sanırım. Evet. Woo. Yeah boy. Lan! Bunda da bir şey yok kral, öyle şey mi olur? Arkadaşlar bununla açılıyor. Bunu şöyle tamam, bununla açılıyor, haberiniz olsun. Şimdilik ıı, nereden çıkabilir? Bendel. Silahla gideceğim. Eğer gelirse şak diye beynine bir koyacağım. İsmi ne? Cosmic Con. Oh my gosh bro. Neyse.
Kozmetik. Lan kapat. Ama bu kafa ütüler bu arada. Çok delirtici bir sesi var. Yatağa attık. Seni aldık. Şuraya geldik. Buraya koyduk. Seni aldık. Gıcık sesi var lan. Seni attık. Hmm, bataryayı bulduk. Padlock key'i de bulduk. E Padlock key'i bulduk mu bu arada? Seni açalım. Tak tak. Seni al alalım. Tak. Al bunu. Tek işimiz. Gel. Gel. Granny. Lan. Woo! Sağır bir dedemiz olduğu için, hiçbir şey duymadığı için ona teşekkürlerimizi sunuyoruz. Thank you dede. Thank you. İyi ki sen yok. Ay, iyi ki sen varsın. E, olmasan da olurmuş yani. Öyle. Neyse. Ver şu silahımı bana. Bir koyarım Antarktika'ya uçarsınız ha. Git şimdi. Tamam. Koş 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 koş. Kaşıyoruz. Karkeyimizi alıyoruz. Ve ilerliyoruz. Ve çat diye yüzlerini kapatıyoruz. Böylelikle onlardan almış oluyoruz.
Ay. Neler kaldı neler. Tamam. Bunu at. Seni alacağım bak, sen çok güçlüsün. Sen kozmik gansın. Bir şey söyleyeceğim, bu ne? Ya oğlum handle... Neydi lan, ben de almaydı bir şeydi işte. Ama ben bir kere de arabadan kaçmak istiyorum. Gelene vururum.
I see you.
Aa! Gel. Gel. Woo!
Do you want to play?
Dedenin gram umurunda değil sanırım. Neyse. Karın öldü, haberin olsun. Lan! Ne oluyor oğlum? Hmm, Beteriye nerede? Beteriye. Gel. Dede. Hadi. Dede. Hehe. Neysecik. Yukarıya çıkalım. Kapatalım. Kapatalım. Yuhu. Aç. Kapatamadım. Ne olsun? Aç. Kapatma. Aç. Kapat. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni silahı görmüş olduk. Evet.
Evet, yeni silahımız burada. Şunu açsak. Batarya isteyecek bizden. O yüzden gerek yok. Evet, yeni silahımız bu. Ee, nereden açılıyor? Bu arada ben oradan nasıl geçtim? Lan! Geri kapanıyormuş. Neyse, yeni silahımız oydu. Hmm, Old key ile açılıyordu. Yani ilk başta size anahtar veren, yani kapıyı açmanız için anahtar verilen anahtarla açılıyor. Çok kötü bir konuşma oldu.
Do you want to play hide and seek?
İşte onu aldıktan sonra e, geliyorsunuz, yani şu anahtar bu. Bununla burayı açıyorsunuz. Şurada bir tane Cosmic Gun diye bir şey çıkıyor. Onu alıyorsunuz, ratata vuruyorsunuz, ölüyorlar. İşte ben de bitirdim oyunu. Oyunda vampirle Slendrina yoktu. Nasıl geldiler haberim bile yok. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Size bugün e, Cosmic Gun gizli silahı göstermiş oldum. E, o zaman görüşürüz. Bye bye. Ba ha, bye bye.